Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gizem. Bugün sizlere çok güzel bir kiraz suyu tarifi vereceğim. Evde iki kişi olduğumuz için böyle 1-2 kilo alınca kirazları bitiremiyoruz. O yüzden hem böyle sağlıklı evde yapabileceğimiz hem de bu yaz gününde ferahlatabilecek bir tarif göstereceğim size. Saplarından ayırdık. Güzelce yıkadık, süzdürdük kirazımıza. Yaklaşık bu 800 gram falan, 1 kiloya yakın yani. Tencereye alacağız. Üzerine de 1 litreye yakın su koyacağız. Bunu artırıp azaltabilirsiniz. Tabii ki oranlayabilirsiniz kirazınızın fazlalığına göre. Şöyle diyebiliriz. 750 grama 1 litre suyla başlayalım. Bunları tenceremize alalım. Ocağımızın altını yaktık. Kirazlarımızı döküyoruz. 1 litre suyumuzu döküyoruz. Şimdi güzel güzel kaynamaya bırakalım bunları. Yarım saat kaynasın. Şu anda kaynıyor ve rengini vermeye başlamış zaten. Bu şekilde biraz daha devam edelim kaynatmaya. Kaynamaya devam ediyor. Kaynarken üzerinde böyle köpükler oluşuyor. Bunu üzerinden bir kaşık yardımıyla alalım. Yarım saat kaynadı. Şimdi bunun içerisine, ben çok fazla şeker kullanmayı sevmiyorum ama az miktarda koyacağım. 3 yemek kaşığı şeker, toz şeker kullanacağım ve bir çubuk tarçın koyacağım. Tabii ki isteğinize göre şeker miktarını fazlalaştırabilirsiniz. Ben çok fazla şekerli sevmiyorum. Toz şeker de kullanmak istemediğim için az miktarda koydum. Tarçın sevmezseniz tabii ki tercihe göre koymayabilirsiniz ama ben hafif o tarçınlı tadını seviyorum. O yüzden hem şekeri de dengeliyor. Bu şekilde bir 5 dakika daha kaynatalım. Rengi de çok güzel görünüyor. Şimdi altını kapatalım. Buradaki tarçını da alalım. Hafif soğumaya bırakalım. Diğer aşamamıza geçelim. Hafif soğuttuk. Böyle bir kabın içerisine alacağım. Üzerine süzgeç koydum. Kirazlarımızı suyla birlikte buraya dökelim. Bu Tupperware'in patates ezicisi. Bununla böyle güzelce ezelim.
İşte bu kadar. Bayağı bir ezdik. Daha da isteğinize bağlı ezebilirsiniz. Şuradaki ölçüsüne bakıyorum. Yaklaşık 800 mililitre 2 bardak kiraz suyu çıkabiliyor. Şimdi bunu güzelce şişemize alalım. Bunu şimdi şöyle bir şişemize koyalım. Ve bardağımıza dökelim. Evde yapabileceğiniz çok kolay bir tarif, hem de çok sağlıklı. Tüm meyveler için bunu yapabilirsiniz tabii ki. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.